Limanağzı'ndan günaydın. Bugün buraya veda ediyoruz artık. Size de şöyle son bir defa bulunduğumuz demir noktasındaki çevremizi göstermek istiyorum. Hava biraz bulutlanmaya başladı bugün. Yarın ve sonrası 3 gün için yağmur ve gök gürültüsü veriyor hava durumu. Bakalım tutacak mı tahminler? Bizim bugünkü planımız şu anda toparlandık, neta ettik tekneyi. <laughs> Bucak Denizi'ne gideceğiz, marinaya. Mazot iskelesine yanaşacağız. Mazot almayacağız ama atık vereceğiz. Sonra gideceğiz, onu işleteceğiz. Minik bir Migros alışverişi yaparız. Sonra yola devam. Niyetimiz Kalkan'daki Fırnaz Koyu'nda demirlemek bu akşam. Yoldan görüşürüz dostlar.
Evet, sıcak diye diye rüzgarı ve serinliği getirdik sanırım. Bugün hava bayağı kapatacak gibi gözüküyor. En azından bu bölgeden böyle güzel bir bulut geliyor ve serinliği çok net hissediliyor. Bugün nefes aldıracak bir gün olacak sanıyorum. Adaba burnunu dönmeye çalışıyoruz. Çok iri dalga var. Maalesef çok konforsuz hale getiriyor ara ara. Tuna Mia'nın yanına gitti. Rüzgar da çok ters. Tam kafadan geliyor. Biraz yelken açıp kafayı açayım dedim Meis'e doğru. Ama o da işe yaramadı. Allah'tan küçük bir alan böyle burada. Her zaman iri dalga oluyor ama neredeyse sörf yapılacak dalgalar oluşuyor. Az sonra döneceğiz. Buradan rotamız Bucak Denizi. Biraz daha rüzgar olsaydı çok daha rahat dönerdik. Şu an Cenova hatta tersten dolmuş durumda. Dostlar çok temiz kalpliyim. Kaş Marina'ya yanaştık. Tanışmak, elini sıkmak için can attım. Sevgili Deniz Giray karşıladı beni. O da bu bir tane tekneye survey yapmak için buraya gelmiş. Onunla beraber.
Oo, abi kamerayı çıkardın hemen.
<laughs> Abi seni yakalamışken bir de 2 gün önce senin kulaklarını çınlattıktan sonra şu benim için çok kıymetli bir an.
Eyvallah abi, teşekkür ederim abi.
Yıllardır YouTube'dan videolarını izleyip şu kayığı yüzdürmemizde ciddi hakkı olan bir dostumun beni karşılaması burada çok mutluluk verdi.
Estağfurullah abi. <laughs> İyi abi, siz de iyisiniz.
Nasılsın abi?
Her şey yolunda umarım.
İyi valla. Sizi görünce daha mutlu olduk.
Çok spontane oldu. Ben böyle kameralara alışık değilim konuşmaya.
<laughs> Olsun abi.
<laughs> Vallahi.
Sizin kanalda öyle olduğumuz gibi beraber şu kareye versek sizi sevenler görse benim için zaten yeterli.
Gerçekten öyle. Oo, süpermiş abi. Merhabalar.
Siz de meşgulsünüz galiba değil mi burada?
Çok sağ ol abi. Yo yo, bir şeye bakıyoruz abi. Teknenin altına bakıyoruz.
Çok güzel bir survey yapıyorsunuz galiba.
Beraber işte bir 36'ya. Bir survey yapıyorum abi. Arkadaşımı kıramadım, geldim.
Hayırlısı olsun inşallah.
Aileyi Göcek'te bıraktım abi. Şu an kıştan kara teknede <laughs> denize giriyorlar.
Oh. <laughs> Harika.
Ben buradayım abi. Günübirlik geldim Kaş'a.
Çok güzel.
Sizi görüp çok mutlu oldum abi gerçekten de.
Biz de abi çok teşekkür ederim ya.
Oyuncak da süpersin. Oyuncağı çok beğendim.
Ya siz beğenince ben de çok mutlu oldum.
Rengi parıl parıl abi.
Boyası harika. Bu kadar beklemiyordum gerçekten.
Vallahi Deniz abiye tekneyi temiz yakalandık, iyi oldu.
Çok güzel bakılmış.
Kirli olsaydı utanacaktık şimdi.
Yok, tertemiz tertemiz.
Fena durumda değiliz.
<laughs> Çok beğendim. Çok gerçekten.
Böyle güzel bir tesadüf oldu. Deniz abi çok kamerayla meşgul etmeyeceğim. Biz biraz sohbet edelim. Hepinize Kaş'tan sevgiler.
Sevgiler. Yani çok da ölümcül değil. Ölümcül değil.
Evet dostlar, Kaş Marina'dan ayrıldık. Bayağı sıkı bir pit stop yaptık diyebilirim. Su aldık, atık verdik, alışveriş yaptık. Çok güzel bir tesadüf eseri olarak da sevgili Deniz Giray ile karşılaştık. Deniz Üstadı anlatmaya, tanıtmaya gerek yok. Sizin gibi benim de çok kıymet verdiğim, yıllardır elini sıkmayı çok istediğim bir kıymetli bir insandı benim için. Çok da sevindim onu gördüğüme. Moralimizi çok yükseltti bu güzel karşılaşma. Sözleştik, inşallah en kısa zamanda Maviliklerde güzel ailesiyle belki birlikte buluşacağız. Şimdi Kaş'tan çıkalı yaklaşık bir saat oldu. Rüzgar maalesef kolayımıza değil, Kalkan'a doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Fırnaz Koyu'na. Şöyle göstereyim. Yelkenlerimiz full arma açık. Rüzgar yaklaşık 35 derece yerden geliyor. Orsa seyri yapıyoruz. Tekneyi çok bayıltmamaya çalışıyorum. Çünkü Mia dalgalı denizlerde çok rahatsız oluyor. Çok korkuyor. Tuna hatta şu an onunla beraber içeride biraz oturuyor. O yüzden performans odaklı değil, biraz konfor artı hız arası bir seyir yapıyoruz. Şu an 6,5 deniz miliyle gidiyoruz. 13 rüzgarda. Bir tek otopilotun şeyinden çok memnun değilim. O bütün ayarlar gitti. Onunla ilgili bir düzeltme yapmam lazım. Çok yavaş tramola atıyor otomatik pilotun tramolası. Şimdi Dikayık Yiğit kaptan olsaydı lakabı Manuel Reis. Bütün kılavuzları okur, çok iyi bilir. Şu cihazlara da en hakim olan tanıdığım insan. Raymarinecilerden daha iyi biliyor bile olabilir. Bir ayar yapmam lazım ama şu an hiç kullanım kılavuzu karıştırasım yok. Böyle gidiyoruz. Tuna kaptan biraz hava almaya çıktı. Bebek bakıcılığı görevini bıraktı.
Çocuk korkuyor dalgada, ne yapayım? Çok şey değil aşağısında, çok rahatsız edici değil. Ben rahat durabiliyorum da. Mia çok korkuyor ya. Allah'tan tekne çok fazla başvurmuyor.
Çok konforlu gidiyoruz canım. Bu kadar iri dalgaya göre.
Yani
Rüzgar Allah'tan iyi. 20'lere falan çıkmıyor. Dilimi ısırayım. Güzel böyle 14-15. Çünkü kafadan 20 ve üzeri gelmeye başladığı zaman bu sefer konfor kaçmaya başlıyor. Aynen. Yelken küçültmek gerekiyor. Şimdi mesela fena hız üretmiyoruz.
İkinci kaptan geri döndü.
Hoş geri döndüm.
Buradayım. Mia biraz rahatladı. Çocuğu rahatlattık. En son bıraktığımda supun küreğine sarılmış uyuyordu.
Ay kıyamam.
Ben de kaptana destek olmak için havuzluğa çıktım. Az kaldı yolumuz değil mi?
Evet. Zor kısmı bitti gibi. Şimdi Heybeliada'nın bayağı yakınından geçiyoruz. Tramola atmamak için biraz böyle yakın bir geçiş yapıyoruz. Tam 3 saat 10 dakikadır yoldayız. Ortalama hızımız yaklaşık 5 ortalamamız var. Maksimum 8,5 deniz mili yapmışız. Bugün biraz konforlu bir seyir yapmaya çalıştık. Mia çok rahatsız olmasın diye bu kadar büyük denizlerde normalde seyri hızlı ve kısa tutmayı tercih edersiniz ama bizde içeride bir totik kedi olduğu için 12 yaşında biraz onun kolayına yapmaya çalışıyoruz seyirlerimizi. Şu an Heybeliada'nın yanından geçiyoruz. Bayağı yakından geçtik. Tramol atmamıza gerek kalmadı ama böyle güzel bir manzara da verdi. Biraz ürkütücü. Durum böyle. Evet, bütün gün sakin giden hava gün sonunda sürpriz yaptı. Şu an akşam sağanakları geldi. 20'nin üzerine çıkıyor ara ara. Biz de 8.30 gibi hızla üretiyoruz. <laughs> Uçuyoruz kaptan. <laughs> Seviyoruz bu havaları. Ama birazcık trim bozduk. Çok bayıldı tekne Mia. Mia ne durumda? Bu havada. Vay arkadaş, büyük denizci kedi yetiştirdik valla. Çok az kaldı. Birazdan şimdi sağanaklar bitecek, şey gözüküyor. Şu dağın şehire gireceğiz korumasına. Ama son etapta bir uçtuk. Navionics'te hız göstergesi eğlenceli olacak.
İyi uçtu valla.
Selam dostlar. Yeşilköy koyundan hepinize merhaba. Valla koyun ağzına kadar yelkenle geldik. Çok güzel de sağanaklar vardı. Tam şurada bir yerde kapattık yelkeni. Bugün yaptığımız en keyifli yelken seyirlerinden bir tanesini yapmış olabiliriz. Abartısız. Çok güzeldi. Fakat ilk attığımız demir tutmadı. Herhalde erişteye denk geldi. Sonra tekrar attık. Attığımız gibi de bu guletçi arkadaş geldi. Bizim demirin üzerine attı. Diyecek hiçbir şey yok. Alıştık artık. Her seferinde kızıp üzülüp tartışsak zaten tekneyi satarız. O yüzden böyle böyle tatlı tatlı Yaşıyoruz. Umarım zincirimizi, çapamızı bozmaz. Yaklaşık 4 saate yakın seyir yaptık. Şuradan chart plotter'dan da bakalım güzel bir dikiş yapmış mıyız bugün? Gördüğünüz gibi koyun son kısmına kadar orada da bir tramola attık. Tuna artık şey dedi. Ya dedi, kapatmayacak mısın sen bugün <laughs> yelkenleri? Benim de böyle bir sorunum var. Böyle güzel bir gün olduğu zaman bitsin istemiyorum. Çok keyifli bir seyir oldu. Bir ara 9'lara kadar çıktık. Hatta 9.30 yaptık sanırım. Şu koyun girişinde çok güzel bir hava vardı. Yani gerçekten de insanın yelkeni bırakası gelmiyor. Gün batana kadar orada limitleri zorlayası geliyor insanın. Şimdi artık birazcık derlenme, toplanma zamanı. Teknemizin hali de şu an bu. Hep söylüyorum, yelken sonrası bu karmaşayı çok seviyorum. Şimdilik böyle biraz dinlenelim, kendimize gelelim, soğuk bir şeyler içelim. Mia'dan hepinize sevgiler. Günaydın dostlar. Fırnaz Koyu'nu terk ediyoruz yavaş yavaş. Bugün rotamız Fethiye. Arkamızda balıklar atlıyor çılgınlar gibi. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama. Acayip soluganlı bir geceydi. Yorgunduk ama neredeyse birkaç saat dışında uyuyamadık diyebilirim. Beşik gibi sallandık. Koyun bir de enteresan bir tarafı var. Geldiğimizdeki görüntüleri hatırlarsanız 8-10 tekne kadardık. Guletler, yelkenler. Sabah 6'da gün doğumuyla uyandığımızda sadece şu iki tekne kalmıştı. Burası tam bir transfer limanı. Kuzeye devam edecek yolu uzun olan tekneler belli ki sabah bizden de erken çıkmayı tercih ettiler.
Uyandığımızda koyu bomboş bulduk ama ve lakin biz de kalktık, kahvemizi yaptık, motora bastık ve gidiyoruz.
Evet.
Patara önlerindeyiz. Tramola tramola tırmanmaya çalışıyoruz. Yolumuz daha uzun. Size ama esas Mia'nın son halini <laughs> göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Kuş videosu açtım, kendisi yatarak keyif yapıp kuş videosu izliyor. Hayata Mia olarak gelmek varmış. Vallahi pek kolayımıza değil gene bugün seyir. Çok da kötü değil yani, rüzgar 10-12 knot civarında. Dalga biraz büyük. O biraz yoruyor bizi. Fakat gidiyoruz işte bir şekilde ya.
Evet, zikzaklarımızı göstermek ister misin?
Bunu da gösterelim.
Nizami Patara plajına <laughs> inatla yelkenle tırmanan
Zikzaklarımız şurada. Daha çok yolumuz var. Oho, Patara'yı bitireceğiz. Yedi burunları bitireceğiz.
bir tane yelken tekne geçiyor. Bu dalgada kuru direk gidiyor. Ve biz de yolda gördüğümüz hiçbir teknede yelken görmedik. Az tekne var ama yelken yapan bizden başka kimse yok. Hakikaten böyle bir şey gözüne baktığın zaman, algıda seçicilik oluştuğu zaman çok acıklı. Tabii herkesin kendi tercihi. Biz de bazen yelken açmadığımız zamanlar oluyor. Ama çok çok tekne satıldı. Çoğu insan da <laughs> bu tekneleri sanki yelkenli tekneleri amaçları için değil de Denizin üzerinde olmak için aldığı gibi bir durum ortaya çıkıyor. Doğru bir tespit aslında. Umarım yavaş yavaş değişir. Böyle dalgalı bir denizde motorla gitmek gerçekten de çok konforsuz. Hem boşu boşuna mazot da yakıyorsunuz. İşin bir de maddi boyutu da var. Ve bu işin bir de keyif boyutu var. Hep söylüyoruz. Bizde deniz keyfi motor kapandıktan sonra, yelken açıldıktan sonra başlıyor. Sessiz sessiz. Bu tip teknelerde motor çok gürültülü. Dizel bir motor var. Ne kadar ses yalıtımı olsa da hem titreşimi hem de gürültüsü gerçekten de kulakları parçalıyor. Ama şimdi bakın sadece deniz ve rüzgarın sesi. Başka hiçbir şey yok duyduğunuz gibi. Herkese tekrar merhaba. Gözlük camlarımdaki yansıma nasıl dostlar? Güzel bir yerde olduğumuzu size fısıldıyor. Fethiye Gemile Adası'na geldik. Dünyanın kaç yerinde acaba antik bir evin mutfağına, salonuna bağlanma imkanınız vardır? Merak ediyorum. İşte burası öyle bir ada. Depremle beraber çöken ada evleri de yanında götürmüş. Şu an kıyı hattındaki evlerin hepsi suyun içinde. Daha önce geldiğimizde bir drone çekimi yapmıştım. Oradan da görüntüleri size paylaşırım. Ama muhteşem. Denizin rengine bakar mısınız? Pırıl pırıl. Seyrimiz de keyifli geçti. Bugün rüzgar maalesef dünkü kadar bonkör davranmadı bize. O yüzden son kısımda motorla geldik. Ama gayet keyifliydi.
O kadar güzel ki şu anda burası. Şu an gözükmüyor galiba ama şurada güneş batıyor. Portakal gibi kıpkırmızı. Ve cırcır böceklerinin sesinden başka hiçbir şey duyulmuyor. Şurada da ay var. Sanırım maalesef gözükmeyecek kameradan ama. Ve burası tarihi bir yer. Biz burada böyle demirdeyiz. Eski kalıntılara bağlanıyoruz. Çok acayip ya. Günaydın. Çok güzel bir sabaha uyandık. Şimdi denize atlayacağız. Size ondan önce buranın şu güzelliğini bir göstermek istiyorum. Burada tek eksik, o da eksik diyebilirsek tabii. Telefon çok çok az çekiyor. Hiçbir şey yüklemiyor. Neyse ki acil bir işimiz yok. Sorun yok. Biraz da sosyal medyadan uzak kalabiliriz bence. Hadi bakalım şimdi denize.
Dalışımızı tamamladık. Yani ben tamamladım. Fırat daha adanın öbür tarafına gidecekmiş. Ona güle güle git diyoruz. Dalıştan bulduğumuz ganimeti deniyoruz. Denizde bulunan bulanındır mıydı? Neydi? Öyle bir şey. Şimdi kahve zamanı. Kaptan tekneye dönüş yaptı. Epey uzun sürdü dalışı. Şimdi bir sürü de çöp toplamış tabii ki. Bakalım neler getirmiş bize.
Valla bu bulduklarımın haricinde tur tekneleri sağ olsun kırmadılar. Onlara bayağı bir çok bıraktım. Torbalar, ondan sonra bulduğum en enteresan şeylerden bir tanesi bugün kırılmamış bir yumurtaydı. Onunla bir orfoz besledim. Küçük balıklar da geldi.
Aa, süper.
GoPro yanımda olmadığı için üzüldüm ama güzel bir andı. İlk önce çok şaşırdılar. Yumurtanın çiğ yumurtaydı ve bütün kalmış. Büyük ihtimalle tur teknelerinden düşmüş. Yumurtanın beyazını çok sevdiler ama sarıdan korktular. Sonra sarıyı keşfedince Orfoz ve arkadaşları acayip bir ziyafet çektiler. Onları çok mutlu ettim. Onun dışında bugünkü en büyük bulduğum şey bu full face maske oldu. Büyük ihtimalle birisine hediye edeceğim temizlikten sonra. Void marka. Güzel. Bu işin kalitelisi bir Darth Vader maskesi. Onun dışında en faydalı şey, o içinde deniz çiyanı da varmış. Onu da özgürlüğüne kavuşturalım. Bak bunu da görmek isteyebilirsin. Hediyesine beraber gelmiş.
Aa, ben hiç görmedim onu.
Evet. Bunun dikenleri biliyorsun bayağı zehirli.
Evet.
Ama sevilmeyen bir canlıdır ama çok büyük faydası vardır. Yakından çekebilirsin. Bu dostlarımız suyun altındaki ölü organik her şeyi yerler. O yüzden hiçbir şey çürümez suyun altında. Hemen karbon döngüsüne geri dönerler. Onu görevine geri uğurlayalım. Bana değmezsen sevinirim. Küçük tüycükleri vardır ve çok yakar ellerseniz. Büyük ihtimalle bu kovayı da güzel bir yıkamak lazım. Bu marin kovayı buldum. Bunlar pahalı <laughs> malzemeler. Diyeceksiniz ki pis bir kova, bu tertemiz olacak ve bunun özelliği suya attığınız zaman hemen kendi kendine batabilmesi ve su çekmesi. Zaten büyük ihtimalle suyun dibine gitmesinin sebebi de oydu. İpiyle beraber bunu buldum. Biraz misina topladım. Bir tane bu senenin modası, markasını bilmiyorum, bir hanımefendi gözlüğünü düşürmüş. Bir gözlük buldum. En pahalı olmadığına emin olduğum ürün Ferrari marka bir güneş gözlüğü.
Ferrari marka.
Bir tane şnorkel buldum.
Paslanmaz çelik bir <laughs> çatal buldum. Yani hem temizlik hem macera hem eğlence, biraz toplamış olduk ortalığı.
Ellerine sağlık.
Esas denizde bugün yaptığım en büyük iyilik bu olabilir. Bu gayet psikopat bir kafa feneriymiş. Hani diyeceksiniz ki bunun nesi çok büyük iyilik. Şimdi şurayı açıyoruz. Bakın.
Öf.
İki tane zehir deposu. Lityum, devasa boyutta piller. Bunlar suyun içinde kaldığı süre boyunca suyu zehirliyor. Balıkları, deniz yaşamını, küçük mikroskopik canlıların hepsini zehirliyor. Su altında bulmakta en keyif aldığım şeyler böyle büyük pil ve akü benzeri şeyler. Çünkü bunların salınımı çok uzun sürüyor. Bunları bulduğum zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Deniz için bir iyilik yaptığımı hissediyorum. O yüzden araba toplamaya devam. Tuvalet temizlik malzemeleri, alet çantası ortaya çıktıysa ve eldivenler de ortalıktaysa tuvalette bakım zamanıdır. Tuvalet deniz suyu almışsa problem varmış. Ben sabahtan halletmeye girişeceğim. Tabii ki detayları sizle paylaşmayacağım. Çünkü teknede kimsenin favori işi değil bu. Ama yapılması lazım. Şimdi yavaş yavaş işe koyalım. Eldivenlerle başlayalım. Evet, tahmin ettiğim üzere deniz suyu alımıyla ilgili bu parça bozulmuş. Arkadaki taşıyıcılardan bir tanesi çıkmış, eskisi orada duruyor. Güzel olan bir kutu yedekte geziyor olmamız, yoksa şu an olduğumuz yerde bu parçayı temin etmemiz tamamen imkansız. Şimdi bunu kullandığımız için bunu hemen bir tane daha yedeğini alacağız. Operasyon gayet hızlı ve başarılı ilerliyor. Günaydın dostlar. Muhteşem bir sabah uyandık. Şimdi yavaş yavaş net oluyoruz. Bağlı bulunduğumuz Gemile Adası'na ayrılacağız. Rotamız doyamadığımız Kelebek Vadisi. Çok keyifli günler geçirdik burada. Güzel bir nefeslenme molası oldu bizim için. Başka gelişmeler de oldu tabii bu arada. Her zaman olumlu şeyler olmuyor. Maalesef buzdolaplarımızdan küçük olanın gazı tekrar kaçtı. Şu an tek buzdolabına düştük. Ayrıca dün gereksiz bir fazla bir güç tüketimi olduğu için bu bozulan buzdolabı gaz kaçırırken normalden daha fazla enerji çekmeye başlıyor. Soğutmayı tam yapamadığı için, gaz basıncı düşük olduğu için 24 saat çalışmaya başlıyor. Bu da bizim güneş panellerimizin yetişememesine sebebiyet veriyor. Yani her gün negatif enerjiyle bitirmeye başlıyoruz. Ben de dün jeneratörü çalıştırıp biraz takviye yapmak istedim. Bir terslik genelde denizde diğer tersliği doğurur. O zaman da şeyi fark ettim. Şarjörümüzün start akümüzü 15 voltlara çıkardığını fark ettim. Yine takip etmenin ve akü monitörünün sayesinde. Dün bayağı bir onunla uğraştık, onu çözmeye çalıştık. İşin enteresan tarafı şarjörden start aküsünü ayırdığımız halde hala start aküsüne şarjörden şarj geliyordu. Yani akü grupları arasında büyük ihtimalle bir kaçak olduğunu tespit ettik. Arada ya bir izolatör eksiği ya da bir parça eksiği var. Benim henüz çözümleyemediğim bir şey.
Bunun için elektrik sistemini bayağı bir elden geçirmem gerekecek. Yeni bir şey daha fark etmiş olduk. İnsan böyle denizde, teknesinde bir sorun bulduğu zaman hem üzülüyor hem onu tespit ettiği için mutlu oluyor. Çünkü tespit edilmeyen her sorun gelecekte başka daha büyük sorunlara gebe. Bakacağız bakalım, onun da çaresini buluruz. Şimdi bayağı bir dağılmış ortalık. Denizden bulduğumuz çöpler. Nevaleyi de size bir çekeyim dedim, gözle görün. Sadece kısa bir şeritten çıkan verilebilir durumdaki dalış malzemeleri. Bunlar hepsi plastik atıklar. Hiçbirisi yok olma ihtimali olmayan, binlerce yıl suyun altında kalacak olan şeyler. Kovada dahil bu arada. Bunları çıkardık. Bir de bunların ufakları var. Dalıyorsunuz. Bir tane şöyle bir torba milyonlarca parçaya bölünüyor. Onları balıklar yiyor. Sonra o balıkları da bilin bakalım kim yiyor. Kimin vücudundan mikroplastikler çıkıyor. O yüzden arkadaşlar denize şuradaki kadar ufak bir plastik çöpü dahi olsun düşürmemeye gayret etmemiz lazım. Çünkü yok olmuyorlar ve biz devamlı yenilerini ekliyoruz. Ve böyle devam ederse gelecek nesiller için denizden balık yemek hayale dönüşecek. Ve zavallı hiçbir suçu olmayan birçok deniz canlısı da bizim yüzümüzden ölmeye, yok olmaya devam edecek. Siz de bunu da böyle paylaşmış olmak istedim. Denize ne olur ne olur ne olur bir şey atmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Mia'dan sevgiler.